Evet, merhaba arkadaşlar. Ben Atakan Hoca. Şimdi Evka beş e, U dönüşüne bir güncelleme geldi. Bugün size onu göstereceğim. Parkurun devamını zaten diğer videolardan biliyorsunuz. Şimdi U dönüşündeki farklılık nerede, ne değişti, e, onu göreceğiz. Eskiden bir önceki parkurumuzda buradaki yokuştan aşağı indiğimiz zaman hemen ileride şurada sol tarafta, şey sağ tarafta sağ sinyalimizi verip içeri giriyorduk. Ee, ve o şekilde e, park alanımıza gidiyorduk. Fakat bugün farklı e, bir şekilde yapacağız. Bakın buradan dönüş almadık. Devam ediyoruz yolumuza. Evet, kırmızı yeşil ışık yandı. Kalkışımızı yapacağız ama işte dediğim gibi burada da böyle problemler var arkadaşlar. Burada çift sıra yapabiliyorlar. O yüzden maalesef hafif emniyet şeridine kayarak burada da sağ sinyalimizi veriyoruz. Sağ şeride geçiyoruz. Ve devam ediyoruz. Bakın ileride bir tane lastik var. Şöyle göstereyim. Bu lastik tabelasından aradan içeriye giriş yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Aslında tamamen eski dönüş alanımıza geri gelmiş olduk. Şimdi burayı henüz daha çizemedik. Ama yeni güncelleme yapacağız. Boyaları çizeceğiz. Burada sağa doğru yanaşıyoruz. Sağa doğru geldik. Ne yapıyoruz? Durmadan sol sinyalimizi vererek tam sola yaptık. Limitlerimize geldik. Durduk arkadaşlar. Geri vitesimizi alıyoruz. Direksiyonumuzu dönmeyene kadar tam sağa çevirip aynamızı kontrol ederek geri geri geliyoruz. Tabii ki burada aynaları kontrol etmek önemli. Arkamızda da biliyorsunuz ki burada çizgiler var. Çizgiler olduğu için yine sinyalimizi çıkarken veriyoruz. Dönüşümüzü bitirip iki hamlede direksiyonumuzu toplayıp duruyoruz. Öğretmenlerimiz ve komisyonumuz araca biniyor. Araca bindikten sonra tekrar kalkış yapıp sola devam ediyoruz. Evet, yeni güncelleme bu şekilde arkadaşlar. Yine sorularınız, herhangi bir isteğiniz olursa yorum yazmanız yeterli. Size yardımcı olacağım. Çıkış için de sağ sinyalimizi verip geldiğimiz yoldan tekrar devam edeceğiz arkadaşlar. Solumuzu kontrol ederek yolumuza dahil oluyoruz ve sağ şeritten devam ediyoruz arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İnşallah size yararlı bir bilgi vermiş olduk.